Arkadaşlar merhaba. Gördüğünüz gibi Riderdenim marka motosiklet pantolonumla ilgili bir video çekeceğim arkadaşlar. Bu soru genelde geliyor. Alıyoruz, boyumuza uymuyor. Şu diz kapağı uymuyor arkadaşlar genelde. Ya alçakta kalıyor ya yukarıda kalıyor. Diz kapağının altında kalıyor. Birazdan bunun ayarını yapacağız arkadaşlar sizinle birlikte. Ben de ilk defa yapacağım bu arada. Firmaya sordum nasıl yapıldığını. Bana tarif etti. Ben de yapacağım. Öncelikle zaten ön tarafta fermuar olur arkadaşlar. Bunun diz kapağı koruma silikon şu sağ bacağı yapacağız şimdi. Bunu çıkarıyoruz arkadaşlar. Hemen iç kısmında normalde alt şuraya kadar geliyor. Benim diz kapağım şurada dersek alta kadar kayıyor malum aşağıya doğru olduğu için. Burada hemen iç tarafında arkadaşlar şöyle bir kırmızı ip var. Şurayı gösterelim. Şunu sökeceğiz arkadaşlar. Söktükten sonra bunu içerine koyduktan sonra biraz daha yukarıya çıkmış olacak. Aslında çok basit. Ben de bilmiyordum. Alt taraftan yapılacak sanıyordum. Meğer buradan yapılıyormuş arkadaşlar. Şöyle bir çengelli iğneyle yardımıyla şunları sökeceğiz. İlkini yırttıktan sonra arkadaşlar gerisi gelir zaten. Evet arkadaşlar, ben denedim. Sonuna kadar sökmemiz gerekiyor. Yoksa koruyucu girmiyor arkadaşlar. Boyu uzun kalıyor. Son yer herhalde düğümlü. Tamam, şöyle bir deneyeyim. En son yeri de koparacağım zaten. Heh, geldi. Tüm kırmızı ipi söktük. Şu an gördüğünüz gibi bir en alttaki yuva bir de üstteki yuva oldu. Üstteki yuva buraya geliyor. Alttaki daha da aşağıya gidiyor tabi. Şimdi üsttekine takacağım. Heh. Evet arkadaşlar, daha önceden şuraya geliyordu. Şimdi biraz daha yükseldi. Artık benim diz kapağıma gelecek. Önemli olan diz kapağımızı koruması zaten. Sol bacağı da aynı şekilde yapacağız. Onu da böyle sol tarafta zaten şeyi. Bakalım onun da kırmızı çizgisine, ipine. O da şurada. Bunu da aynı şekilde sökeceğiz arkadaşlar. Aynı şekilde bir tık yukarıya almış olacağız. Diz kapağımızı tamamen kapatacak. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bana soranlar vardı bunu. En azından hem ben kendim yapmış oldum hem de soru soran arkadaşlara bir cevap niteliğinde bir video olmuş oldu. Görüşmek üzere.